Havuç her an ağzından bir şey kaçırabilir. Ben de onu duymak istemiyorum.
Emine hadi kalksana. Havuç kafa her an ağzından bir şey kaçırabilir Meltem Hanım.
Sen unut o işi Emine abla. Bu bilgi servet değerinde.
Biliyor musun Salim? Humayalar neden şu mağazaya giderler bilmem. Yani işiniz baksanız siz işiniz mi yok? Tutunu tekerle mekerle icat edin bir şeyler edin.
Ya anne, bu Mayalar senin anladığın anlamda bir kıyametten bahsetmiyorlar. Yani bir tufandan bahsediyorlar.
Tufan mı? Sen bas çek.
Yani kehanet öyle.
Hemen yüzme kurslarına git. Yüzmeni geliştiriver.
Ya ayrıca Mayalar sadece şomazlık etmemiş.
Ee, başına neler yumurtlamışlar bakayım?
Ya mesela bir Maya kehaneti der ki bir elin parmaklarının birleşmesi gibi bir gün hepimiz bir araya geleceğiz. Çünkü hepimiz dünyanın çocuklarıyız.
Ha işte bak bunu doğru söylemişler, güzel söylemişler.
Ya güzel söylemişler ama dinleyen kim? Herkes kıyamet kehanetini daha ilginç buluyor.
O neden çocuğum? Felaket senaryolarına bayılıyorsun da.
E öyle. Halbuki Mayaların bu kehanetini dinleyip bütün insanlar bir araya gelse, savaşları durdursa, nehirlerin kurumasına, havanın kirlenmesine, ormanların yok olmasına engel olsalar, dünyanın ömrünü uzatırlar, ömrünü.
Ya.
Ya.
Oğlum o kadar para aldın. Bari bir ipucu ver.
Şöyle söyleyeyim baba. Çocuk ya kız olacak ya erkek.
Bu ipucu mu?
E yüzde elli ihtimal var baba. O kadarını da sen bulacaksın.
Söylemezsen söyleme. Ben nasılsa öğrenirim.
Sonra öğrenirsin.
Vallahi şimdi düşünüyorum da ileride çok keyifli olacak. Sen, ben, torun böyle birlikte maça gideceğiz. Ne eğleneceğiz ama değil mi?
Vallahi baba ne eğleniriz.
Aha yakaladım. Demek ki erkek.
Nereden çıkardın ki şimdi onu?
Ben birlikte maça gideceğiz dedim. Sonra sen de evet dedin. Demek ki erkek.
Niye? Kızlar maça gidemiyor mu? Hatta erkeklerden daha fazla gidiyorlar. Her hafta en az iki takım cezalı.
Hadi hadi kıvırma. Erkek işte ağzından kaçırdın.
Hayır.
Hayır mı? Demek ki kız.
Allah! Nereden çıkardın baba ya? Ne kızı?
E, erkek değilse o zaman kız. Ne olacak başka?
Evet ama ne olacak? İşte bütün mesele bu.
O zaman ben bu listeyi yırtayım gari Mustafa neden?
Yok anne yok. Aksine o listedekileri yapmak için ille de kıyametin kopması gerekmiyor ki.
Nasıl yani?
Ya sen bu listeye mutlaka yapmak istediğin şeyleri yazmadın mı?
Yazdım.
E, büyük olasılıkla da hepsi seni mutlu edecek şeyler.
Hem de nasıl bir bilsen.
E ne güzel işte anne. Bunları gerçekleştirmek için uğraş, mutlu ol. Hayat mutluluğu kovalamaktır anne.
Diyorsun.
Evet, istediğin şeyleri yaparak hayatın her anını anlamlı, keyifli kılmaya çalışmak hayatın kalitesini artırır anne.
Sen şimdi benim bu isteklerini yetip durun gari ha?
Evet, istediğimiz şeyleri ertelemekle geçiyor ömrümüz. Yani hayat biz gelecek planları yaparken akıp giden zamandır demiş John Lennon. Yani bu istediğin şeyleri erteleme anne. Hayatı kovala, mutluluğu kovala.
O zaman ben de orada ilk olarak bu listedeki iş olarak Mustafa Ali evlendirmekten başlayıverin gari.
Hayda.
Ne var lan? Seni evlendirsem hayatım her anı anlamlı ve keyifli olacak.
Ya bunu yaparken de benim keyfimi kaçırmasan, ben de hayatımın her anını anlamlı ve keyifli yaşasam.
Böyle tek başına öküz gibi oturarak mı senin anlamlı olacak hayatın çocuğum?
Yok, bak, bir de köye dönsem, o ceviz ağacının altındaki çimenlere yayılsam, tam olacak be anne.
Oh Mustafa'm bir de otu buldun mu temel öküz olsun gari oralarda.
Ya.
Ya.
Ya kız olsun erkek olsun fark etmez. Önemli olan torunumun sağlıklı olması.
Ciddi mi söylüyorsun baba?
Çok ciddiyim.
Yani hiç merak etmiyorsun.
Hiç etmiyorum. Ben de ablanla annen gibi doğum anında yaşamak istiyorum bu heyecanı.
Şimdi söylesem istemezsin o halde.
Hayatta istemem. Bak kulaklarımı da tıkıyorum sakın söyleme.
Yemezler baba. Sen şu anda bu bilgi için her şeyini verirsin. Ama ben senden her şeyini istemiyorum. Sadece bir araba alsan yeterli.
Oğlum söylesene şunu.
Bedavaya hayatta söylemem. Söylemem baba ya.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
İyiyim hayatım. Sen nasılsın?
Merhaba. Merhaba, buyurun, buyurun.
Damat abi.
İyidir. Babacığım sağ ol, geç otur.
Buyurun buyurun. Geç babacığım.
Ee, nasıl bakalım dün yüreğimin?
Vallahi iyiyiz. Ne olsun Menderes abi. Sizler nasılsınız?
Ey Allah aşkına.
İyiyiz iyiyiz ama meraktan kuduruyoruz.
Ya niye?
E, çocuğun cinsiyetini merak ediyoruz Meltem. Kız mı olacak erkek mi?
Vallahi biz de merak ediyoruz ama bir tek havuç biliyor o da söylemiyor. Rüşvet istiyor. Araba alırsanız söylerim diyor.
Ay niye bu kadar merak ediyorsunuz ki bebeğin cinsiyetini?
E siz merak etmiyor musunuz Meltem Hanım?
Hayır etmiyorum yani bebeğin sağlıklı olduğunu bilmek yetiyor bana.
Olur mu canım? Allah Allah. Bebeğe patik öreceğiz, hırkı öreceğiz, yatak örtüsü öreceğiz. E cinsiyetini bilen de ona göre öğren değil mi? Renklerini bilen pembeydi, maviydi.
Ay Nurten Hanım Allah aşkınıza o sonuçta bir bebek yani ne renk giyse olur.
E, Ben de karyola alacağım ama cinsiyetini bilmiyorum ki nasıl bakayım.
Ama yani bir isim koymak lazım değil mi? Mesela diyelim ki bebeğe Şemsi ismini koyduk. Kız olursa ne yapacağız?
E, o zaman şemsiye deriz.
Yani biz de kalkam gider e, havuca soran verir.
Söylemiyor ki.
Siz hiç merak etmeyin. Ben ona söyletmesini bilirim.
İnşallah baba sizin sayenizde biz de öğrenmiş oluruz.
E biz de kalkam gari çok işimiz var daha hadi bakalım.
Havucu yakalayalım, bir höl sıkıştıralım onu soralım bakalım. Bebek kız mı olacak, oğlan mı?
Pek seviyoruz.
Gidelim gidelim biz gidelim şimdi.
Hadi kaçtım.
Estağfurullah. Her zaman. Her zaman.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Meltem?
Merhaba Haluk.
Vay Haluk ne haber?
Sağ ol.
Ee, oyunculuğa başlıyormuşsun ha Haluk?
Aman ne demez.
Aa niye diyorsun Haluk'cum ya? Yani insan istedikten sonra çalışarak her şeyi başarabilir.
Vallahi öyle deme Meltem. Yani bakarsın Haluk ileride profesyonel oyuncu falan olabilir. Ben belli bir yaştan sonra mesleğini değiştiren, yeni kariyer yapan bir sürü insan tanıyorum yani.
Ben almayayım. Ben mesleğimden memnunum.
Ya aslında ben oyunculuk yapmayı çok istiyordum küçükken.